Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Slither oyununa devam ediyoruz. En son hasta X'i yemiştik, patates etmiştik. Ve pompalımla yola çıktım. Şimdi galiba buradan gidiyoruz. Hadi gidelim. Niye böyle bir yer var ben de anlamadım. <laughs> Hayır, böyle yapmamam gerekiyormuş sanırım. Olamaz. Öldük. Öldük arkadaşlar. Öldük. <laughs> Ya benim aklıma ne geldi şimdi? Şu alt kısımda bak bir yer var bak. Alt kısımda bir yer daha var. Oraya atlamak istiyorum. Bak şurayı görüyorum. Oraya atlayacağım. Oraya atlayacağım. Beni tutmayın. Tutma beni. Tutma lan, ben oraya atlayacağım. Bakın tam şurada bir yer var. Başka nerede yer var? Kanka bir de benim tam altımda bir yer daha var. Allah belanı, sen nereden geldin? Ama şimdi izleyin. Can alıyor yalnız ha, haberin olsun, canını götürüyor insanın ama. <laughs> Bu kadardı. Bakın orada bir yer var, bir de burada bir yer var. Şimdi oyun kaydedildi derse çok mutlu olurum. Yani yeni bölüme geçebilmişsek eğer. Yeni bölüme geçmek için ne yapmam gerekiyordu bilmiyorum ama yüksek ihtimalle dövüşecektik bayağı. Ben orayı atladım, geçtim speedrun. Hop. Pompalım nerede benim ya? Karım nerede benim? Hı? İzle şimdi. İzle izle. Patates edeceğim hepsini. İzle bak. İzle. İzle. Olmadı. Aç lan kapıyı. Oğlum ne oluyor lan? Lan aç lan kapıyı. Oğlum hayırdır? Zaten lan bıçaklarıma. Sen kimsin oğlum? Sen kim oğlum? Puf. Medkit aldık. Aç kapıyı. Aç lan kapıyı. Aa yine buraya geldik. Aşağı indik. Böyle aşağı iniyoruz demek ki. Buradan daha aşağı yeri yok değil mi? Evet, buradan daha da aşağıda bir yeri yok. Var aslında ama yani zar zor inmemiz gerekiyor yavaş yavaş. Mesaj. Bu Santa niye bu kadar cesur, onu gördün mü? Sadece bir şakadan ibaret. Tek yapabildiği koşmak, git ve orospu çocuğunu yere ser. En azından biraz sakinleşsin. Haklı adam bu arada. Hiçbir şey diyemem. Hiçbir şey söyleyemem kanka. Adam çok haklı. Ben de o Santa beni öldürmezsem ne, ne diyeyim yani. Öldürmezsem adamın not oku. Geçen testte trajik bir kaza meydana geldi. Bir adam kızgın mesaj bir savaşçı sıkılmış yumrukla yukarı kaldırmış baş parmağı yutarken bir durduk ve izledik. Kanka galiba lav atan bir boss çıkacak karşımıza. <laughs> Yani lavla ilgili bir yer var burada kesin. Aha lavlar bak. Kömür mömür.
Bu bölüm ateşle ilgili olacak kesinlikle. Çünkü bak az önce orada ne yazıyordu? Gördünüz hepiniz. Adam lav betonun şey, lavın içine düşmüş. Bir bakmışlar adamın eli oradan çıkmış. Ama elden başka bir şey yok ama tabii sadece el. Ondan sonra demişler ya baş ne alacak adamı? Kurtaracak mıyız sanki demişler. Hiç ellememişler adam bir daha. Yeah. Ben de küçücük boyum var. Bıçaklıyorum, adam uçuyor. Böyle bas bakalım. Açtık kapıyı. Tabii ben yine susacağım sizi e, kendi e, oynayışımda bırakacağım baş başa. Ve bir de oyunun sesini açayım ki daha iyi olsun. Aksiyon yapıyorum, anladın mı?
Sıçtım amına amına koyayım. Info okuyalım. Polisleri arayan transfer Santa bir şeyler saklıyor beyler. Santa'nın bir sırrı var. Ve o sırra birazdan yüzleşeceğiz sanırım. Çünkü o sır kendisi çok tehlikeli bir sır olmalı. Ya amına koyayım ya. Ya oğlum bu ne lan? Money talks. Money talks. Ben susarım, money'im konuşur. Amına koyayım çocuklara. Oha abi. Bir tane adamla dövüşeceğiz ama hani öyle, öyle böyle bir adam değil. Burada Tompigun var. Burada yay var. Ee, burada ee, burada hey var. Hmm. Hapis makinesi. Pompa. iki yüz cephane paketi veriyor ama gerektiğinden çok daha. Starley mi? Ana Starley var lan. Burada değişik bir şey var. Bu ne? Bilmiyorum. Çifte silah, bomba atıcı. Bomba atıcı verdiyse kanka bomba atıcını alalım. Bomba atıcı böyle al, tamam mı? Başka. Bu pompalının yanına da gelebilir. Kanka Starley olabilir. Başka bir tabanca olabilir. Çifte silah hangisiydi, bu muydu? Ya bu da bence şeyi ver, Starley'i ver. Hmm. Oha, oha lan bu arada ben onların içinde medikit olduğunu bilmiyordum. Daha doğrusu ben onların açıldığını bilmiyordum. Starlar çok iyi bu arada. Starları sevdim. Bomba atarla az önce sevdim. Hadi devam edelim ya. Bence alabileceğimiz bence en iyi şeyleri aldık bana göre. Bakayım hele bir şuna. Yok kanka çok iyi bu.
Bak. Bak Star'ları nasıl öldürüyorum şimdi izle. Görüyor musun? Oha oha. Daha bir de tek sadece. yedi mermim daha vardı. Mektup falan filan. Devam ki. Bu ne? Bu filan oyun sesiyle birlikte oynayabileceğim. Size izleyin böyle. Aha. Burada pompalı devreden çıkar. Burada bombalı devreye girer. Uy, atladım ha. Mesajlar mesajlar aman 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 çocuklarına. Geçelim ki ben bunu. İzleyin nasıl geçiyorum. Abi o bu arada sadece kurt değil ki. Orada bir tane gizli şey var. Ee, ne oldu? Bilmeyeceğim zannettiniz değil mi? <laughs> Buraya atlıyoruz ve buraya gidiyoruz galiba. Oyun mantığı öyle. Çünkü oraya şey koymuşlar. Ben de bileyim. Bildiğin atlama yeri koymuşlar diyeyim de. Aga be. Ne yapacağım lan? Aga be. Aga be şuraya gideceğim. Buradan da oraya. Buradan da şuraya bakayım kim mesela. Sistem bildirimleri galiba. Oğlum buraya da gidiliyor. Nereye gideceğiz aman aman koydum çocukların yüzüne. Ben burayı çözmeye çalışıyorum siz de o sırada yani okuyun gittiğiniz var. Şöyle bir yere geldim. Geçtim karşı binaya geçtim beyler. O kadardı yani. Başka bir şey olmadı. Bir de şuraya geldim. Buraya geldiğim yermiş la benim. Tezgah gittik orada yine. Sarmıyor ya tezgahlarda. Sıkıyor insan biliyor musun artık? Artık biliyor sıkıyor musun? Sıkıyor sana sıkıyor. İlk başta bir heyecan veriyor da yani sonradan sıkıcılaşmaya başlıyor biliyor musun?